Teşekkür ederim hocam. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Alim Yıldız hocamıza sözü bırakmak istiyorum. Buyurun hocam.
Sema Hanım, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, saygıdeğer Yüksek Kurum Başkanım, değerli akademisyen arkadaşlarım, e, dergi editörlerimiz, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. iki bin on altı yılında e, rektörlüğe geldiğimden hemen sonra bir planlama yapmıştık. O da şuydu planımız: e, her bir alanda bir konuyla ön plana çıkalım. Sosyal bilimler alanında da İlahiyat Fakültesini belirlemiştik ve İlahiyat Fakültesinden dergiyle ilgili bir çalışma yapalım istemiştik. Ve iki bin on altı yılında başlayan bu çalışmalarımız Abdullah Demir kardeşimizin de gayretleriyle iki bin on sekizde bir Ocak ayında dergi çalıştayları olarak önümüze çıkmıştı. O dönemde e, katılımcı arkadaşlarımızın hepsini, ilahiyat dergilerinde görev yapan arkadaşlarımızın hepsini Sivas'a davet etmiştik. Sivas'ta ağırlamıştık. Ee, orada bazı kararlar ortaya çıktı. O kararlardan bir tanesi de isnat atıf sistemiyle ilgiliydi. Bir, e, ve bu kararlar uygulandı. İsnat atıf sisteminin ki e, hepiniz biliyorsunuz ilk milli ve yerli bir atıf sistemi Türkiye'de oluşturulan, e, bu da üniversitemiz tarafından işte bu e, çalıştay sonucunda ortaya çıkmıştı. Hemen bunun akabinde bir yıl sonra tekrar Sivas'ta ikinci bir çalıştay yapmıştık. İkinci çalıştayda da isnat atıf sisteminin ikinci versiyonu ortaya çıktı. E, isnat atıf sistemini birçok sosyal bilim, sosyal ve beşeri bilimlerde e, dergiler e, kullanmaya başladılar. E, bunun e, yabancı dillere çevrimiyle ilgili de çalışmalarımız oldu. Yabancı dillere de çevrildi. Ve bugün nasipse e, üçüncüsüne başlamış oluyoruz. Üçüncü e, çalıştayımızda ben özellikle Muhammed Hocama teşekkür ediyorum kurum adına. Ben bir ara kurumda da e, görev yapmıştım. Atatürk Kültür Merkezi'nde. E, önemli bir kurumumuz. E, böyle bir e, çalıştaya destek verdiler ve inşallah bundan sonra da e, birlikte bu destekle birlikte devam edeceğiz. Bu çalıştaydan da güzel kararlar çıkacağını biliyorum. E, ve böylece dergilerin, sosyal bilim, sosyal bilimler, beşeri bilimler alanındaki dergilerin problemleri bir nebze de olsa halledilmiş olacak. Ee, Elbette Türkiye'de çok sayıda dergi çıkıyor. Bilimsel alanlarda çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalar fen bilimleri, sağlık bilimleri alanında yapılan çalışmalar birçok dergide yayınlanıyor. Ee, uluslararası endekslerde taranan dergiler oldukça fazla. Ama sosyal ve beşeri bilimlere geldiğimiz zaman e, uluslararası indekslerde taranan dergi sayımız maalesef az. Ee, onun için doçentliğe müracaat edecek arkadaşlarımız e, bu dergilerde yayın yapmalar, yapmak istediklerinde çok fazla zaman alıyor. Bazen birçok zamanda yayınlatamıyorlar. İşte e, Türkiye'de sosyal ve beşeri bilimler alanında yapılacak, dergilerle ilgili yapılacak çalışmalar dergilerimizin hem e, tanınırlığını artıracaktır hem de yabancı indeksler tarafından taranmasını e, sağlayacaktır. Bu açıdan bu çalışmanın önemli olduğunu düşünüyorum. E, katılımcılara çok teşekkür ediyorum. E, Yüksek Kurum Başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. Çalıştayın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim değerli hocam. Şimdi sözü Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Başkanı Saygıdeğer Profesör Doktor Muhammet Hekimoğlu hocamıza bırakmak istiyorum. Buyurun hocam.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Rektörüm, kıymetli editörler, sevgili katılımcılar, e, hepinize günaydın diyorum, hayırlı sabahlar diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, tabii Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, dil, tarih, kültür ve e, genel anlamda da sosyal ve beşeri bilimler alanında bütünlük içerisinde görev yapmakla ve bilgi üretimi, insan kaynağı üretimi ile görevli bir kurum olarak e, bu işin tam da ortasında duruyor. E, şöyle ben iki bin on üçte göreve gelmiştim. E, bayağı bir mesafe kat etmişiz kurum olarak. Onun öncesinde de elbette ki kuruluşundan bu tarafa e, otuz bir ve bin dokuz yüz otuz ikide e, Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatlarıyla kurulan Tarih Kurumu, Dil Kurumu e, yüz yıla yakındır bu alanda ciddi destekler veriyor. E, iki bin on üçten bu tarafa da e, bu destekleri e, bir anlamda daha da modernize ettik. E, elbette ki bunun çok büyük bir ihtiyaç olduğu aşikardır. E, biz iki bin bir yılında Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde e, değerli hocam, ağabeyim Derya Örs, Hicabi Kırlangıç e, beylerle birlikte Nüsha Şarkiyat Araştırmaları dergisini e, ilk çıkarmaya başladığımız günü hatırlıyorum ve bir de bugün geldiğimiz noktayı hatırlıyorum. Dergi açısından söylemiyorum ama Türkiye'de sosyal bilimler alanında e, dergicilikte, yayıncılıkta, akademik yayıncılıkta geldiğimiz nokta hiç de küçümsenecek bir nokta değildir.
E, bu bağlamda e, çok ciddi çalışmalar yapılıyor. E, az önce kıymetli hocam da söyledi, kurumlarımızı yakından tanır. Kendisiyle birlikte çalışma fırsatı da bulduk Kültür Merkezi'nde. E, iyi bir noktaya geldik fakat e, burada işimiz bitmiyor elbette. Çünkü e, akademik bilgi üretimi sadece e, değil sadece tabii ki bir e, akademisyenlerin e, ünvan alacağı bir alandır elbette. Bu e, alanda makalelerin yayınlanıp yayınlanmaması e, neden yayınlanma ihtiyacı hissederler? E, normal dergilerde yayınlanır ve akademik ünvanlar alınır. E, demek ki burada esas maksat akademik ünvan değil. Burada esas maksat e, burada hocamın da işaret ettiği gibi bilgi üretiminde yerli ve milli araçları, enstrümanları kullanarak e, dünyaya kendimizi anlatmaktır. E, birbirimize propagandamız değildir. Dünyaya kendimizi anlatmaktır. Kendi kültürümüzü, e, tarihimizi, e, dilimizi, değerlerimizi e, dünyaya e, birçok dille anlatmak lazım. E, bu noktada tabii ki elbette ki araçlarımız da yerli ve milli olması gerekiyor. E, bu hususta isnat atıf sisteminin e, çıkışına, bugüne gelişine e, eşlik eden, öncülük eden başta Sayın Rektörümüz olmak üzere Abdullah Bey ve diğer e, katkı sağlayan bütün e, değerli dostları gerçekten takdir ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Adı da kendisi gibi yerli ve milli. E, bunun gerçekten e, Türkiye'de yaygınlaşması, geliştirilerek yaygınlaştırılması gerekiyor. Biz yüksek kurum olarak sosyal ve beşeri bilimlerin Türkiye'deki ana destekleyicisiyiz. Bunu kendimize bir vazife telakki ettik. Zira fen bilimlerini elbette ki sosyal bilimlere de giriyor ama e, bu manada bir destek e, sistemi yok. E, Edit, e, TÜBİTAK fen bilimleri alanına e, ne kadar destek ve bu hususta öncülük ediyorsa biz de yüksek kurum olarak inşallah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da e, sosyal bilimlere, beşeri bilimlere elimizden gelen katkıyı sağlayacağız. Ve bu noktada da ana e, yürütücü olmaya e, talibiz ve bu hususta da hevesliyiz. E, bunu yakinen bilir Abdullah Bey kardeşim. Zira Abdullah Bey'i ben aynı zamanda kendi kurumumda iki bin beş yüz kırk yedi otuz sekizinci maddeyle de görevlendirdim. Yani Abdullah Bey'i tanır tanımaz dedim ki artık sen benimsin, senin ekibin de benim ekibimdir. Bu noktada ben elimden geleni yapacağım. Bugüne kadar ne getirdiyseler ben hepsine elimden geldiği kadar destek vermeye çalıştım. Bundan sonra da kurum olarak destek vereceğiz. E, zira dünyaya kendimizi anlatmamız icap ediyor. E, Kültür diplomasisi ve bilim diplomasisinde çok önemli bir e, işler yürütüyor burada bu toplantıya katılan kıymetli editörler. E, bu sebeple bu kıymetli işin e, katılımcılarına, destekçilerine, öncülerine teşekkürlerimi sunuyorum. E, bu çalıştayın başarılı olmasını diliyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz değerli hocam. Saygıdeğer hocalarım, açılış konuşmalarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.